Mülakat mağduru öğretmenler olarak kapınızda bekledik. Bizimle yüzleşmek yerine toplumu, kamuoyunu algılarla manipüle ettiniz. Bizler mülakat zulmünde acı çektik. Kar demeden, boran demeden kapınızda bekledik. Bizim adımıza biz konuşuyormuş gibi siyasetçilere cevap verdiniz. Ama bizimle cevaplaşmak, bizimle hesaplaşmak
Tamam, bitti mi? Bitirdin mi?
Bitmedi. Bitmedi Sayın Bakan.
O zaman dışarıda bekle.
Bitmedi.
Bekle dışarıda konuşalım, oldu mu? En az 30 defa sizlerle konuştuk. Sen o kadar megaloman bir çocuksun ki seninle konuşmamayı diğerleriyle konuşmak gibi algılıyorsun. Bu tavrın terbiyesizce ve ahlaksızca bir terbiyesiz. Şimdi sevgili misafirler, bu arkadaşımızın tavrı şu. Ne tür yapılarla, hangi tür terör örgütleriyle nasıl ilişkisi olduğu istihbarat raporlarıyla ortaya çıkmış. Evet, eylem yapıyor. Fakat biz bu durumda olup mağdur olduğunu iddia eden en az 30 tane farklı gruba bizzat kendim randevu verdim. Çok değişik ortamlarda konuştuk. Ama bu arkadaşımız o kadar üstten bakan, o kadar megaloman ki illa kendisiyle görüşeceğiz. Ve kendisini o kadar farklı bir yerde görüyor ki bütün herkesi kendisi temsil etmiş, temsil ediyormuş gibi algılıyor. Kusura bakmayın, böyle insanlara üstten bakan, ben herkes adına konuşuyorum, toplum adına, millet adına konuşuyorum.